Eşim, oğlum ve ben aynı zamanda emekli olacağız.
Yes Koç Bank, yüzyılın emeklilik sistemi. Koç Bank ve Koç Alyans Hayat, geleceğiniz için birinci sınıf güvence.
İnsan ne oldum değil, nasıl emekli olacağım demeli.
Hmm, yatmaya hazırlanıyorsunuz. Bir şeyi unutmadınız mı? Ağzınızdaki bakteriler siz uyurken daha hızlı çoğalıyor. Yatmadan önce lütfen dişlerinizi fırçalayın.
Türk Diş Hekimleri Birliği ve Signal sundu.
Ben hemen duşa giriyorum. O mis gibi havlularından var mı?
Evet canım, tatile gitmeden yıkamıştım. Yeni Vernel yumuşacık duygular, daha da kalıcı. Hem parfümüyle hem yumuşaklığıyla.
Vernel'leyim, yumuşacık olsun, mis gibi koksun.
Yumuşacık bir duygu.
Efendim?
Yeni Vernel yumuşacık duygular, kalıcı parfüm, bitmeyen yumuşaklık.
Herkes birlikte, keyfimiz yerinde.
Dönüp yüzüme bakınca...
Johnson and Johnson'dan
Sivilce herkeste var.
Clean and Clear. Yeni temizleme losyonu. Sivilce ve siyah noktaları önler.
Uykularımı kaçıramam. Eve de kapanamam. Bugün burada, yarın yok.
Klinik olarak test edilmiş Clean and Clear, cildin üzerindeki kiri ve yağı derinlemesine temizler.
Sivilce mi, siyah nokta mı?
Güzel cildin sırrı temiz cilttir.
Başa çıkabilecek misin peki? Tabii ki.
Clean and Clear. Cildiniz kontrol altında.
İzleyeceğiniz akış testi noter huzurunda gerçekleştirilmiştir. Domestos'u farklı kılan onun koyu kıvamıdır. Sıradan bir çamaşır suyu su gibi akıp giderken, Domestos koyu kıvamlı formülüyle akıp gitmez, ziyan olmaz. Bu test sonucunda sekiz şişe sıradan çamaşır suyu tükenene kadar sadece bir şişe Domestos Ultra çamaşır suyunun bittiği kanıtlanmıştır. Her damlasında temizlik. Bu yüzden çok ekonomik.
Adımızı halktan aldık ve bugüne kadar ona hiç toz kondurmadık. Şimdi yeni bir adımız var. Burası Yapı Kredi Sigorta ve Yapı Kredi Yaşam. Yenilik burada, halk burada.